Son günlerde e, hepinizin malumu olan e, uşaktaki ikinci hastane binamızı, Dostan Hastanesi olarak e, hizmete soktuk. Daha doğrusu o, var olan e, bir özel hastanenin e, hizmet sürecini devraldık. Bu o, devir işlemleri e, tahmin edeceğiniz üzere e, çok o, kısa sürmüyor. E, bir dizi işlem neticesinde bu o, devir gerçekleşiyor. Bu şekilde şu an itibariyle Uşak ilimizde e, yalnızca Uşak'ımıza değil, e, Simak, Çivil, e, Gediz e, gibi e, çevre ilçelerimize, bizim e, yine e, Uşak'lı saydığımız hemşerilerimize e, şu an itibariyle iki e, özel hastane binasında hizmet sunuyoruz. E, bu basın toplantısını düzenlememizin maksadı hem e, bu konuyla ilgili e, kısa bir malumat vermek e, hem de e, ilk icraatımızla ilgili e, halkımızı bilgilendirmektir. E, biz e, ilk icraat olarak e, önceki e, hastaneden e, devraldığımız ücretlerde e, önemli bir e, ölçüde e, indirim e, sağlamak kararını aldık. E, i̇lk icraatımız olarak bunu gerçekleştiriyoruz. E, burada da özellikle e, hastalardan alınan e, farklarda poliklinik ücretlerinde yaklaşık yüzde otuz emeklilerimiz için de yüzde elli gibi çok ciddi bir indirim kararı aldık. Bu konuyla ilgili hastaneye devraldıktan sonra gördük ki hastalarımızdan, hasta yakınlarımızdan, uşak ve çevresinden bu konuyla ilgili bir hassasiyet var, bir duyarlılık var. Biz de ve açıkçası zihinlerde de bazı endişeler olduğunu gördük iki özel hastanenin de tek bir yönetim altında olmasından dolayı acaba ücret politikası nasıl olacak endişelerini gidermek adına böyle bir kararın altına imza attık ve ülkemizin ekonomik koşullara el verdiği ölçüde biz bu fiyat politikasını sabit tutmayı sonuna kadar zorlayacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu konuyla ilgili ücretlerde indirim yaptığımıza dair bu müjdeli haberi vatandaşlarımızla, halkımızla paylaşmak istedik. Bu konudaki endişeyi gidermek istedik. Yeni devraldığımız hastanede sevilen hekimlerin tamamını bünyemizde tutup, aynı şekilde tecrübeli sağlık çalışanlarının da tamamına yakını, bizimle devam etmek isteyen, çalışma arzusunda olan sağlık çalışanlarının da tamamını, istihdam etme yönünde bir gayretimiz oldu. Bu şekilde diğer hastanenin de ayrıca kendi ilk hastanemizin de tecrübeli ve deneyimli uzman hekim kadrosuyla deneyimli sağlık çalışanlarını bir araya getirdik. Buradaki amacımız da mümkün olduğunca Uşak'tan büyük illere farklı sağlık hizmeti için gitmek konusundaki zorunluluğu ortadan kaldırmakta. Biz ilimizde, özel hastanelerimizde, kamu hastanesinde, devlet hastanesinde ne kadar başarılı hizmet verirsek, ne kadar farklı ve özellikle işlem yapmayı başarabilirsek bu hem bizim adımıza hem de vatandaşlarımız adına bir kazanç olacaktır bu düşüncesindeyiz. Neticede şehir dışına gidip günlerce kalıp derdine dermanlar ama hakikaten çok da kolay bir süreç değil. Biz de bunun farkındayız. Şu anda görüşmelerini sürdürdüğümüz değerli hocalar var şehir dışında. Bunlar ağırlıkla öğretim üyesi, profesör ve doçent seviyesindeki hekimler. Orada da şehrimize ve hastanemize kazandırmak istediğimiz bu isimlerle ilimizde yapılmayan daha farklı özellikle işlemleri de yapmak arzusundayız. Ve bu şekilde e, ne tıp fakültelerine ne de e, diğer illere e, hasta sevkinin e, mümkün olduğunca e, az olması yönünde bir e, düşüncemiz var. Tabi bunların hepsini yaparken neticede e, dayandığımız bir temel var. E, 32 senelik bir hastanedir e, Özel Usta Hastanesi. Ege'nin ilk özel hastanelerinden birisi. Doktor Uğur Usta'nın kurucusu oldu e, bir özel hastane. Bu 32 senelik yolculuk boyunca da zihniyetimiz her zaman tıbbi başarı olmuştur. Tıp alanında başarılı olmayı her zaman hedefledik, arzuladık. Neticede baktığımız zaman 32 sene önce kurulmuş birçok özel hastane şu anda zincir halinde. Biz olayın maddi tarafından daha çok tıbbi başarıya odaklandık. Biraz daha maneviyat kısmına ağırlık verdik. Bence doğrusunu da yaptık. E tabi ihtiyaçlar zaman içerisinde değişiyor, gelişiyor. E, ikinci bir e, özel hastaneydi. E, i̇limizde bünyemize e, katma durumu ortaya çıktığında e, bunu da değerlendirmek karşısında olduk. E, burada da biz her zaman bir e, felsefeyi ortaya koyduk. O da şefkat oldu. Hastaya, çalışanlara ve tüm insanlar karşı şefkatle davranma. E, bizim ana prensibimiz yine bu prensibimizi de e, İkinci hastane binamızda da sürdürüyor olacağız. Yine merak edilen konulardan bir tanesi e, mevcut bizim e, şu anda merkez diye adlandırdığımız, çalışanlarımızın merkez diye adlandırdığı e, ilk hastanemizin e, geleceğine dair. E, orada e, biliyorsunuz son yıllarda artık fiziki şartlar oldukça e, zorlaşmaya başlamıştı. E, da poliklinik alanlarında. Yoğun başvuru nedeniyle, o, o da tabii ki halkımızın teveccühü sağ olsunlar, ee, bir e, sıkışıklık, e, fiziki darlık oluşmaya başlamıştı. Bunu gidermek adına e, birkaç ay içerisinde bu hastanemizi bir tadilatı alacağız. E, bu da yaklaşık e, 7-8 aylık bir süreç alacaktır. E, gerekli ruhsat ve izin başvuruları yapıldı herhangi bir sıkıntı görmüyor inşallah 7-8 ay içerisinde ilimizi modern bir branş hastanesi düşüncemiz kadın doğum ve çocuk hastalıklarına yönelik o konuda özelleşen bir hastane konseptine geçmek olacak. Orada da tek kişilik odaların olduğu şık bir mekanın, ferah bir mekanın, otelcilik hizmetlerinin yüksek seviyede olduğu bir e, hastane e, konseptiyle o, o binamızı da değerlendiriyor olacağız. Şu an için benim söylemek istediklerim bunlar. E, bu pandemi sürecinde de sizleri çok uzun süre kapalı bir ortamda e, tutmak e, çok da doğru olmayacaktır. E, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben e, sözü Muhammed Ali Yavuz'a vermek istiyorum. Kendisi bildiğiniz üzere Hastanemizin genel müdürü. E, kendisinde bazı eklemeler olacaktır. Tekrar çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. sağlık. Hoş geldiniz. Ee, Burak Bey e, gündeme dair açıklamaları e, anlattı. Benim ilave edebileceğim e, ben de uşaklı olduğum sayılırım. Yıllardır uşaktayım. E, kendi düşüncelerimle, öztan kültürünün inanılmaz bu uyuşmasını yaşıyorum dört yıldır. E, uşak halkını da e, çok sevdik. Ee, şöyle örnek vereyim ben. Öztan Hastanesi'nde doğan arkadaşlardan şu anda bizim Öztan Hastanesi'nde çalışan hemşire olarak çalışan arkadaşlar var. Yani bu da şunu gösteriyor. Uşak halkının ve yani çevre periferi e, ilçelerinin e, hep bir hikayeleri var. E, ondan dolayı ilk başta devir aldığımız dönemde fiyatlarla alakalı e, halktan geri dönüşler oldu. Burak Bey de sağ olsun e, o kültürün başında olduğu için bir indirim yaptık. Bizim temel gayemiz dediği gibi temelde üzerimize düşen görevi fazlasıyla yapıp. Uşak'ta yapılamayan bazı özellikli işlemleri e, yapma gayreti içerisinde şehir dışında e, hekim arkadaşlarla görüşmelerimiz daha devam ediyor. İnşallah daha üst kalitede daha iyi bir hizmeti şefkat e, rotası altında e, vermek istiyoruz. Teşekkür ederim tekrardan hepinize. Sorular varsa tabii alabiliriz merak edilen sorulara, ya, yanıtlamaya. Ee, aslında pandemi ile ilgili ben şöyle bilgi vereyim. Ee, i̇kinci basamak yoğun bakım, ikinci ve üçüncü basamak yoğun bakımı olan e, bünyesinde göğüs hastalıkları uzmanı, enfeksiyon e, uzmanı ve e, dahili uzmanı bulunduran bütün hastaneler Sağlık Bakanlığı için pandemi hastanesi olarak görevlendirildi. E, bu tüm Türkiye'de bu şekilde oldu. Yani yalnızca Uşak Devlet Hastanesi ya da e, şu anda mevcuttaki bizim iki özel hastanemiz değil, tüm ilçe hastanelerde konuyla ilgili görevlendirildiler. Ama burada tabii e, Sağlık Bakanlığı'nın e, stratejisi çok kritik. İl'in e, sağlık stratejisi çok kritik. E, burada bizim ilk hastanemiz e, daha çok e, ayaktan e, korona e, hastalarının bakımı teşhisi ile ilgili e, görev yaptım. E, yatan hasta e, olmadı, çalışanlar arasında e, enfekte olan e, bir hasta da olmadı. Çok sınırlı sayıda e, hastanın e, teşhisi gerçekleştirildi. E, orada da e, ağırlıklı olarak Uşak Devlet Hastanesi e, yatan hasta e, katlarında e, bu görevi başarıyla icra etti. E, şu anda devraldığımız hastanede o dönemde e, bir servisini, e, bir katını bu yatan hastalara ayırdı ama şu an itibariyle yani yatan bir korona hastası yok. Her iki hastanemizde de yok. Uşak Devlet Hastanesi'nde bildiğim kadarıyla yatan hastalar var. Belirli oranda tüm Türkiye'de olduğu gibi Uşak Devlet Hastanesi'nde de bir Uşak'ta da bir artış olduğunu biliyoruz. Yani Konuyla ilgili de bize görev sırası geldiğinde biz tabii ki halkın Toplumun öncelikle sağlık ihtiyacı neyse ona göre şekilleniriz. Ama tabi bunlar ilin pandemi kurulu vereceği kararlar, sağlık bakanlığının vereceği kararlar. Ama bir algoritma değişikliği oldu geçtiğimiz günlerde. Biz de ona uyum sağladık. Şu anda bizim bilgimiz dahilinde yani korona vakaları çok da ağır seyretmiyor ağırlıklı olarak evde izlenme, evde karantina tedbirleriyle saatini ulaşılabilecek seviyede e, gidiyor. Yani özetle söyleyeceklerimiz bunlar. Fiyatları ilgili e, 250 ile 300 TL arasında bir e, test ücreti vardı. <laughs> e, mesela sizlerde e, bu testleri e mesela test fiyatlarını e, mesela biraz böyle düşük tutulsa e, birçok vatandaş kendisine gidip e, sağlık yönünden test yaptırabilir diye düşünüyorum. Bununla ilgili böyle bir çalışmalarınız olacak mı ya da e, ne kadardır bilmiyorum sizin orada test ücretleriniz ama? Evet, yani onunla ilgili aslında açıklamayı benim yapmam doğru mu olur bilmiyorum ama e, bu sonuçta Sağlık Bakanlığı'nın e, koyduğu mevzuata göre e, korona testleri ücretlendiriliyor. Bizim hastanelerimizde e, PCR dediğimiz e, ya da bağışıklık testleri uygulanmıyor şu anda. Ee, İl sağlık müdürlüğü bir, bir dönem uygulama gibi bir düşüncemiz oldu ama e, iyi sağlık müdürlüğü bununla ilgili e, müsaade etmedi biz de e, o nedenle e, geri adım attık bildiğim kadarıyla bu testlerin fiyatı yanlışım yoksa e, 220 lira ve bir e, ilave 30 lira gibi bir ücreti var e, sanırım havaalanlarında e, yapılıyor e, izin alınması neticesinde bazı otellerde yapılıyor daha çok turistik Bölgelerde yapılıyor. Yani Uşak'ta ayrıca özel olarak bu testi çalışan bir hastane ya da laboratuvar şu anda yok. Hani devlet hastanesinde de ücretsiz olarak yapılıyor. Durum